Ses etme. Enerji bende yedi tane, tamam yedi tane enerji var.
Abi tepeyi alacağım. Karşıda drop var.
Lazım olan varsa atarım. Haberiniz olsun.
Bu tepeyi alalım biz. Çok da uzak drop. Gideyim mi?
Sen bilirsin. Bas gidelim o zaman. Gittin gittin zaten.
Uzaktan bırakayım abi. Dalayım direkt.
A- adam görürsen cover'lı bırak arabayı.
Abi bırakayım sizi burada isterseniz. A V M var ya.
Tamam olur.
Diğeri ben nerede?
Adam mı var?
Yok abi ben sıktım yanlışlıkla.
Aldınız mı drop'u? Ne çıktı?
Abi A U G var.
Almadın mı?
Bir de sekiz çıktı.
Araba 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 gidiyor.
Aldım aldım. Dur dur dur.
Bayağı yedi. Evlere gidecekler onlar. Oo!
Yapıyorsam o.
Oo! Abi!
Yok artık.
Keşke kayıt alsaydım. Arabada headshot attım. Bu ban meselesi, ben sana söyleyeyim. İki tane headshot attım arabada, iki headshot. Düşün yani.
Kaç kişi? Kaç kişi daha onlar ya?
Dok Bilmiyorum, araba buraya geldi. Evin orada durdu. Drop da